Arkadaşlar videoyu üçüncü çekişim çekemiyorum videoyu çünkü hep böyle konu dallanıp budaklanıp farklı bir yerlere gidiyor. Lafı uzatmadan direkt konuya girmek istiyorum. Videonun başında unutmadan size söylemek isteyeceğim bir şey var. Video çok garip başladı. Her şeyden garibi geceliğin üstüne şapka takarak karşınızda bulunmam. Başka hiçbir şey değil. En garibi o zaten. Bakın dört şey çok önemli. Dört şey çok önemli, size onları söylüyorum. Kitap okumak, kitap okumak, başka? Nasıl anladığını anlamak, hep bunun üzerine duracağım. Çok soru çözmek ve deneme yapmak. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Eğer bu dört maddeyi düzgün bir şekilde yaparsanız, kendinizi zorlamadan gerçekten içinizden geldiği gibi yaparsanız, ne benim şu an içinde bulunduğum durumda olursunuz sınav anında çok kötü bir şey yaşamadığınız sürece ki Allah göstermesin, ben yaşadım. O yüzden kendimden biliyorum. Ne de üzülürsünüz, başka bir şey olursunuz. Gelin size burada bahsettiğim şu ikinci madde ile son bahsettiğim benim içinde içinde bulunduğum durumu size anlatayım. Her şeyden önemlisi matematikte nasıl çalıştığınızı bir anlamanız çok önemli ve matematikte kesinlikle ezber yapmanızı istem istemiyorum ben. Yani bu benim istemiyorum diye aslında sizin yapmamanız gereken bir şey değil. Bu olması gereken bir şey. Çünkü matematik ezber dersi değil. Matematik tamamen mantık ve kavrama dersi. Bu benim düşüncem. Bilmiyorum. Belki siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. E şimdi ekran kar yani izlerken ya bunun diskriminantı var, toplam fark sembolleri var işte ki o müfredat dışıydı. E, türev var, integrali var, parabolü var. Ben nasıl ezberlemeyeceğim kardeşim diyebilirsiniz. Düzgün bir hoca ile, aklı selim bir hoca ile çalışırsanız, yani bu konunu matematik üzerine zamanını devirmiş bir hoca ile çalışırsanız size söyleyeceği ilk şey şu olur. Ben ezber ezberlemiyorum der. Yani hatırlıyorum sadece. Konuları kavradığım için, kafama kazıdığım için, anladığım için, kavradığım için ezberlemiyorum der. Ya bu kulağa çok uçuk bir şey gibi geliyor olabilir ama e, konuyu kavrayıp, formülleri kavrayıp ki arkamda gördüğünüz gibi mesela şu tarafta şey var bir tane. Şurada bir şey deniyor ona. Böyle yapıştırmalık bir şey var. Zaten ben burada ders çalışırken orada yazanlar gözüme benim ilişiyor. Böyle bilinçaltıma iniyor. Veya onu telefonumun duvar kağıdı yaparsam bunlar zaten benim aklıma oturuyor. Silinme ihtimali çok az. O yüzden bu şekilde bunları beyninize kazıyabilirsiniz. Lütfen ezberlemeyin matematikte. Ve nasıl anladığınızı ilk önce öğrenmeye çalışın. Bakın şu an sınava çok var. Resmi bir tarih açıklanmadı. Resmi konular araştırdığım kadarıyla açıklanmadı. Bu sene ben hak ettiğim sıralamanın yüz bin gerisinde kaldım. Bunun sebebi ne? Türev ve integral yok. Evet de sınavda çok yüksek net yapamadım. Tamam, bunu söyleyebiliyorum. yirmi beş matematik, yirmi beş doğru, beş yanlış yaptım matematikte A Y T'de. Geçen seneki sınava girseydim şu anki bulunduğum sıralamanın yüz bin önünde olacaktım. Şu an son tercihten bir üniversiteye girdim. Yani tercihimdeki son üniversiteye girdim. Okumak istediğim bölüm zaten yazılımdı. Yazılım bölümü okuyorum ama okumak istediğim bölüm ve okumak istediğim okul orası değil. O sebepten şu anda mutsuzum ve son kez bu işi noktalamaya gideceğim. Ben de iki bin yirmi bir Haziran'da. Bu sebepten de belki bazılarınıza moral olsun veya Ne yaşadığımı bilin diye. Bunlardan da videonun ilerleyen kısmında bahsedeceğim. Ben nasıl öğrendiğimi ilk mezuna kaldığım sene öğrendim. Ee, hikayem çok farklı. Herkesin kendi bir hikayesi var sonuçta. Benim çalıştığım hoca şöyle diyordu. Çalıştığım matematik hocam şöyle diyordu. İsim vermiyorum çünkü önceki çektiğim veya arkadaş çevremde bahsettiğim zaman sen sanki onun reklamlarını yapıyormuş gibi göz, gözüküyorsun deyince hiçbir şekilde isim vermeme kararı aldım bu videoda. O bana şöyle diyordu. Daha doğrusu videosunda şöyle diyordu. İlk gün insanlar sizin hikayenizi soracak diyorlardı ve aynen öyle oluyor. İnsanlar sizin hikayenizi soruyorlar üniversiteye gidince. Ne yaptınız, nasıl geldiniz buralara diye. Benim hikayem çok farklı ve insanlara bunu aslında anlatmak istemedim o okulda. Çünkü benim kendime ait hissettiğim yer orası değil. Ve bunu aslında o ilk gün anlayınca çok kötü oluyorsunuz. Hiçbirinizin bunu yaşamasını istemem. O sebepten sizden e, ricam, içinde bulunduğum durumda olmamanız için size aslında rica etmem bile birazcık kulağa garip gelebilir ama e, kendinizi geçiştirip sırf sınavlık için çalışırsanız ve en kötüsü kendinizi kandırırsanız benim içinde bulunduğum durumu yaşarsınız. İstemediğiniz bir okulda istemediğiniz bir bölümü okursunuz. Benim bölüm istemediğim bölüm değil ama okul istemediğim bir okul ve kötü olursunuz. Yani kendinizi motive etmeyi öğreneme, öğrenemezseniz gerçekten kötü olursunuz. Sizi ayakta tutacak bir şey olmuyor çünkü ve yani her gün ayaklarınız okula giderken geri geri gidiyor aslında, ileri gitmiyor. Ben nasıl öğrendiğimi ilk mezuna kaldığım sene öğrendiğim için matematiğimi çok iyi bir şekilde geliştirdim ve üniversitede bizde matematik yüz on bir dersi veriliyor. E, matematik yüz on bir dersinde mesela benim matematiğe bakış açım çok olumlu olduğu için ben hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorum. Çünkü merakımdan lise müfredatının dışına da ben bakıyordum. Bu çok kulağa uçuk gelebilir. E, yapıyordum yani. Canım sıkılıyordu. Lise müfredatının dışını araştırıyordum, öğreniyordum. Yazılıma merakım var demiştim. Yazılımı merak ediyordum. Kendim üniversitede bana şu an gösterilen yazılım dilini e, ben kendim merakımdan öğreniyordum yani. Bu tamamen sizin kendinizi geliştirmeniz ve deneyimlerinizle alakalı bir şey. Aslında üniversiteye gidince üniversitenin o kadar anlatıldığı kadar, tabii üniversite üniversite değişebilir bu. Ee, Birçok üniversitenin anlatıldığı kadar aslında üniversitenin büyük bir şey olmadığını anlayacaksınız. Anlayacaksınız yani, iş tamamen sizde bitiyor. Deneyim konuşuyor burada. Sadece şunu söyleyeyim. İlk sınava iki bin on yedide girmiştim. Öyle. Nasıl anladığınızı oturttunuz. Tek başına çalışarak mı, kitaptan okuyarak mı, video karşısında mı, kütüphanede mi? Bunları lütfen bakın, gerekiyorsa bir hafta verin. Kendinizi deneyin, anlamaya çalışın. Hangisine daha verimlisiniz veya dershane ortamında mı? Bunu çünkü anlamadan ders çalışmaya başlamak başlı başına büyük bir risk. Çünkü en başında zorlanacak, zorlandığınızda o derste, herhangi bir derste direkt kitabı kapatıp ya ben beş dakika on dakika uyuyayım deyip o günü aslında kapatıyorsunuz. O gün bitiyor. Bunu yaşamamanız, yaşamamanız için ders çalışmaya oturduğunuzda zevk almanız gerekiyor. Ve bunu aslında başarırsınız, üniversitede sıkıntı yaşamıyorsunuz ve gelecek hayatta da sıkıntı yaşam- yaşamıyorsunuz, yaşamayacaksınız. Çünkü o sizin için bir çalışma değil, bir zorunluluk değil, bir aktivite, bir hobi oluyor. Nasıl spora gidiyorsunuz, basket oynuyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. O onu yaparken aldığınız zevk gibi bir zevk alıyorsunuz. Yani bu çok farklı bir duygu. Umarım bunu anlarsınız. Bunu anladıktan sonra matematik öğrenmek aslında bana kalırsa iki aşamadan oluşuyor. Konuyu Konunu, konuyu öğren. Yani konuyu öğren dediğim konuyu bir kere gözden geçir ve soru çöz. Bitirebildiğin kadar kaynak bitir. Sınavda bildiğiniz gibi hani Y G S, L Y S zamandaki gibi bize direkt soruyu sormuyorlar A Y T'de olduğu gibi. T Y T'de matematiğin Türkçesini soruyorlar. Çok saçma. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Bunun üstesinden gelmenin en kolay yolu kitap okumak, okumanızı hızlandırmak, okuduğunuzu anlamayı hızlandırmak. Çünkü süremiz kısıtlı ve bunlara bağlı olarak da birçok soru çeşidi görmek için bir sürü soru bankası bitirmek. Bunları yaparsanız sınavdan öncesine kadar gerçekten çok büyük bir e, avantajınız oluyor diğer öğrencilere kıyasla. Bunu size ispatlayamam şu anda e, ama genellikle hani gözlemlediğim kadarıyla e, çünkü iki, dört kere mezuna kaldım. E, dört kere mezuna kaldım. Hayır, bu dördüncü mezuna kalmadı ya aslında. Üç kere mezuna kaldım. Üçüncü mezuna kaldığımda insanların aslında e, Şubat ayında sömestr tatilinde döküldüğünü gördüm. Yani insanlar pes ediyorlar. Her şey o zamana kadar aslında ortaya çıkıyor. Çünkü kimisi çalışıyor o zamana kadar birçok şeyi bitirmiş oluyor ve geriye A Y T'den çok ufak bir kısım kalıyor. Artık deneme çözmeyi ve soru bankası bitirmeye başlıyor o insanlar. Kimisi de kendini kandırarak hiçbir şey yapamamış oluyor ve pes ediyor. Önümüzdeki seneye bırakıyor ve artık neresi gelirse gel- gelsin diyor. O moda giriyorlar. O yüzden ee, bu dediğimi yaparsınız. Soru bankalarını bitirirseniz siz Şubat'a kadar, sömestr tatiline kadar varsa çevrenizde veya internette orada burada bakarsınız artık yorumlara. İnsanların gerçekten sömestr tatilinde pes ettim, yok bittim artık moralim kalmadı, enerjim kalmadı dediğini göreceksiniz. O insanlar işte orada pes ederken siz devam eden ve birçok şeyi bitirmiş bir insan olursanız siz gerçekten e, ne kadar önde olduğunuzu sınav sonuçları gelince, sınavda inşallah bir psikolojik sıkıntı yaşamazsanız sınav sonuçları gelince göreceksiniz. Bunu bütün size içtenliğe söylüyorum. Bu benim için kolay olmadı sınav anındaki psikolojiyi düzgün bir şekilde yönetebilmek. Çünkü çok fazla deneme çözen bir insan değildim. Benim en büyük hatam buydu. Ee, bu sene de bunun üstesinden çok kolay bir şekilde geleceğim. Kendimi biliyorum çünkü ona göre bir düzen yaptım. Bu aslında söylediğim iki şeyi yaparak e, matematiği çok kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Matematik göze insan göz, insanların göze batırdığı kadar zor bir şey değil ve e, bilmiyorum, bu videoyu üçüncü kez çektiğim için belki bu videoda bahsetmemiş olabilirim. Matematiği bana kalırsa size kimin anlattığı da çok önemli. Çünkü kimisi ezbere dayalı anlatıyor, kimisi gerçekten kavramanızı sağlayacak şekilde anlatıyor. O yüzden eğer olur da e, dershane veya internetten bir hocayla çalışacaksanız lütfen düzgün bir şekilde araştırın ve gerçekten ezbere dayalı bir hocayla çalışmayın bana kalırsa. Ya bu tamamen size kalmış ama çünkü kimi hoca yani bana yani benim şu an anladığım matematikten ve geometriden şu tamamen çark halinde. Yani doğruda açıları bilmeden üçgenleri yapamıyorsun. Üçgenleri zaten bilirsen geometride birçok şeyi yapabiliyorsun. Aynı şekilde matematikte de öyle. Matematikte mutlak değeri, üslü sayıları, köklü sayıları en basit yani mat biri bilmeden mat ikiyi yapamıyorsun ve e, ileride türev integrale limite geldiğin zaman böyle hani bina çatlamaya başlıyor. Sıkıntı böyle temel çünkü sağlam olmadığı için bina sallanmaya başlıyor, çatlamaya başlıyor. Her, bir yerlerden bir şey çıkıyor. Ve o zaman da moraliniz bozuyor. Çünkü geçmişe gitmek zorunda kalıyorsunuz.
O yüzden temeli düzgün atın. Şu anki seviyeniz neyse gerçekten kendinize karşı dürüst olun ve sınava daha çok var. Bakın bu sizi hayıflatmasın, yani e, rahatlatmasın. Sınava çok olması sizi rahatlatmasın. Her hafta kendinize program yapın. E, Mat bir ve Mat ikiyi, yani daha doğrusu A Y T'yi ve T Y T'yi Mart'a kadar bitirirseniz çok güzel bir şey bu. Yani Şubat sonunda en geç biterse T Y T ve A Y T harika sizin için. Çünkü geriye kalan süreçte soru tarayıp tekrar yapıp bir sürü deneme çözeceksiniz ve diğer insanlardan inanılmaz derecede farkınız olacak. Bunu gerçekten dediğime, bu kolay değil. Bakın ben bunca süreçte bunu yapamadım. Ama bunun e, önemini bu sene sınavda anladım. O yüzden bu sene bunu yapacağım. E, kesin konuşabiliyorum. Sizin için de bu eğer kolay değil. Yaparsınız ama gerçekten e, <laughs> bir duayı eksik görmeyin <laughs> dermişim de gerçekten en büyük faydayı kendinize yapacaksınız. Bunu gerçekten anlayabilirsiniz. Videoda sizi motive etmeye veya hiçbir şekilde olanı olduğundan daha kötü veya daha iyi göstermeye çalışmadım. Tamamen bunca yıllık sınava girmeme bağlı olarak edindiğim deneyimleri dürüstçe size anlattım. Belki anlatmadığım bir şey de olabilir. Onu da hemen söyleyeyim. on iki dakika olmuş. Hızlıca videoyu bitireyim. İnsanlara fazla bahsetmeyin ne yapacağınızdan. En yakınınızdaki insan da buna dahil. İnsanlar çünkü sonuca bakar. Siz gemiyi limana yanaştırıp yanaştıramadığınıza bakar. Gemiyi limana yanaştırırken ufak bir dalga çıkıp geminin bir yerini e, karaya vurduğunuzda, anlatabiliyor muyum? Bir yere vurduğunuzda, iskeleye vurduğunuzda aa işte bu bunu buraya vurdu derler ve hani en ufak bir şeyden bahane üretirler. Sizi kötülerler. O yüzden lütfen insanlara bu süreç içerisinde ne yapmak istediğinizi, kaç sıralama yapmak istediğinizi, kaç bine girmek istediğinizi, hangi okulda hangi bölümü okuyacağınızı dahi söylemeyin. Sadece deyin, deyin ki çalışıyorum, güzel gidiyor işte böyle böyle yani. Ne kadar o insan size iyimser yaklaşmaya çalışsa da tamamen kendi düşüncelerini empoze etmeye çalışıyorlar işin temelinde ve yani kendi düşüncelerini size yansıtmaya çalışıyorlar. Size yansıtıyorlar aslında söz, sözlü bir şekilde. O yüzden siz bundan etkilenebilirsiniz, etkilenmeyebilirsiniz. Benim size tavsiyem kendinizi hiçbir şekilde bu riskin altına e, almayın. Tamamen kendinizi motive edip kendinizi kendi yani siz siz olduğunuz için kendinizi motive edip o sınava çalışın o sene içerisinde. Bunu yapmak kolay bir şey değil ama sınav aslında bu üniversite sınavı yüzde elli çalışma, yüzde elli de psikolojik bana kalırsa. Hatta böyle benim gibi psikolojisini iyi bir şekilde yönetemeyen insanlar için yüzde otuz çalışma, yüzde yetmiş psikoloji. <laughs> Psikoloji başka hiçbir şey değil. İlerleyen süreçlerde video çeker miyim fikrim yok ve videonun e, belli aralarında yan taraftaki Edgar havladığından dolayı da sizi rahatsız etmiş olabilir. Lütfen kusurunuza bakmayın. Hem Edgar için hem de benim için. Ee, ilerleyen zamanlarda, ya benim için dediğim bir af, yanlışım affım olduysa diye. İlerleyen zamanlarda video çekmek istiyorum aslında. Ee, hem beni rahatlatsın, kafam, kafam dağılsın diye, hem de belki size anlatabileceğim bir şeyler olabilir diye. Ee, videonun ne kadar izleneceği hakkında hiçbir şekilde fikrim yok. O sebepten belki bu video elli izlenmede kalacak. Belki beş bin veya elli bin izlenecek. Hiçbir fikrim yok. Eğer olur da bu video izlenirse benim Deneyimlerime bağlı olarak, yani anlatmamı istediğiniz bir şey varsa size seve seve anlatırım boş zamanımda. Hem kendimi rahatlatmış olurum hem de size bir şey anlatmış olurum. Ama benden kesinlikle şunu istemeyin. Olmayacak bir şeyi bana olur gibi, hani belli arkadaşlar şöyle diyorlar. Bir ayda otuz matematik neti, bir e, haftada artı beş matematik neti falan diyorlar. Benden öyle bir şey beklemeyin çünkü öyle bir şey realist değil. Kime göre beş net, neye göre beş net, nasıl yani sen hiçbir şey bilmiyorsundur, toplama çıkarmayı dahi bilmiyorsundur. Ben sana nasıl o bir haftada beş neti öğreteyim? Yani beş neti nasıl vaat edeyim? Bu çok saçma ve yalan bana kalırsa. O yüzden böyle bir şey yapamam. Sadece neler yaşadığımı size anlatabilirim. Çünkü eğitim öğretim hayatım pek iç açıcı geçmedi. Bunun sıkıntısını da işte şu süreç içerisinde yaşıyorum. Ama bütün bunları da aslında kendim düzeltmeye çalışmam, kendi başıma düzeltmeye çalışmam İleride çocuklarıma e, anlatabileceğim birer hikaye olarak kalacak ve ben başardım diyebileceğim bir durum olacak. Bu da aslında beni motive ediyor, ayakta tutan şey. Bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, şapkamı takmak aslında biraz saygısızlık ama umarım çok böyle saygısızca olmamıştır. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Videoda, kanalda para kazanma vesaire aktif olmadığından reklam yok videoda hiçbir şekilde. Gönlünüz rahat olsun yani. Bunu videonun başına söylemek istemedim çünkü e, birazcık görgüsüzce gibi bir şey oluyor. Umarım videoyu <laughs> beğenmişsinizdir. Hepinize sağlıksız, koronasız e, günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.